Bu kızın gecenin bu saatinde ne işi var burada? Hem de oturmuş bir şeyler yiyor. Yoksa... Yoksa bir şeyler mi saklıyorum? Bondita'ya haber vermeliyim.
Baba.
Oğlum,
Sağ ol baba. Sana bir şey sormam gerek.
sor.
Baba, o gizemli kız, yani aslında onun bu kadar gizemli olması sence de tuhaf değil mi? Çünkü birinin onun suç ortağı olduğunu düşünmeden edemiyorum. Ve bu düşünce beni uyutmuyor baba.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum Anirudh. Ama asıl soru, bu kız nasıl bu kadar çok şey biliyor ki?
Baba, bu kızın bir şey bildiği yok. O, o küçük kız böyle büyük oyunlar oynayamaz. Birisi muhakkak başka birisi işlerini halletmek için bu kızı kullanıyor olmalı baba.
Bondita!
Ne oldu abla?
Az önce ne gördüm biliyor musun?
Sen neler söylüyorsun Sampurna abla? Kitap mı okuyordu dedin?
Evet ve o kitapta on benzeri bir sembol vardı. Hem ayrıca bir şeyler de yiyordu o kız.
Emin misin?
Neden sana yalan söyleyeyim ki?
Ama bana demişti ki
Biliyor musun? Şu anda yiyemem. Hatta orucumu tamamlayana kadar hiçbir yemeğe elimi bile sürmeyeceğim ben.
bir lokma yemek bile yemem diyordu. Anirudh haklıymış. O tam bir yalancı. Herkesi kandırıyor. Neden kötü hissettiğim anlaşıldı şimdi. Onun gerçek yüzünü herkese göstereceğim.
Asıl soru bütün bunların arkasındaki kişi kim? Kim olabilir?
Herkes olabilir. Annenin kız kardeşleri, arkadaşları veya akrabaları. Ve daha da önemlisi, o kişi bütün gardırop anahtarlarının yerini ve diğer şeyleri nereden biliyor acaba?
Yani birileri annemle ilgili her şeyi öğrenmeye çalışmış baba.
Ama Anirudh, sorulması gereken soru niçin ve nasıl?
Nasıl? Ben, ben zar zor hatırlıyorum baba. Ama annem geceleri bir şeyler yazıyordu. Belki...
Evet. Annen günlük tutardı. Günlüğünde bir om sembolü vardı. O zamanlar okuma yazma bilen çok az kadından biriydi. Ve bundan daha ilginç olanı her gece içtenlikle yazardı. Birçok kez ne yazdığını öğrenmeye çalıştım. Ama bana asla söylemedi. Hepsi bu kadar işte. Sadece içinden gelenleri yazdığını söylerdi. Mutlu hatıralardan üzücü olanlara kadar her şeyi yazıyormuş.
Baba, ya annemin o günlüğü düşmanımızın eline geçtiyse?
Hayır, hayır, o günlük...
Baba nerede o günlük?
Hayır Anirudh, o günlük kimsenin eline geçmiş olamaz.
Neden?
Çünkü annenin son isteği o günlük de dahil olmak üzere bütün eşyalarının bedeniyle birlikte yakılmasıydı ve biz de bunu yaptık.
Ha? Bondita! Neden bu kadar geç saatte hayalet gibi dolaşıyorsun? Her şey, her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil amcacığım.
Neden? Ne oldu?
Çünkü bir şey öğrendim.
Ne öğrendin söyle bana.
Benimle gelirsen sana gösteririm.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Ne göstereceksin?
Bana inanıyorsun değil mi amcacığım? Yoksa inanmıyor musun?
<laughs> Evet, evet.
Öyleyse benimle gel hemen hadi.
Peki, gidelim. Bondita hiç değilse...
Gelsene.
Bondita söylesene.
Sakın ses çıkarma.
Tamam, tamam, tamam.
Ne? Ne söylediğini anlayamıyorum amcacığım.
İyi de bana ses çıkarma demiştin.
Sessizce konuş birazcık.
Ha. Tamam, tamam. Bondita, söyler misin bana? Biz böyle tam olarak ne yapıyoruz?
En iyisi gelip bunu kendin görmen olacak.
Göster.
Gel hadi.
Bondita.
Şşş. Görüyor musun amca? Baksana.
Ellerinde bir şey var. Oruç tutuyor numarası yapıyor ama buraya gelip bir şeyler yiyor. Şubra abla, burada ne yapıyorsun böyle?
Ee, ben... Kopal'ın eşi Loçan, burada ne işiniz var? Bu yatak odasına girmek için doğru bir zaman değil. Bunu bilmiyor muydun Kopal'ın eşi?
Dinle, ben senin Kopali'nin eşi değilim. Amcam da senin Loçan'ın değil bir kere. Bu geçmiş hayat hikayesini bir kenara bırak.
Sen neler söylüyorsun böyle?
Söylediklerim yanlışsa o zaman elindekileri göster. Yemek saklıyorsun değil mi?
Hiçbir şey saklamıyorum. Beni dinle, böyle şeyler yapmamalısın. Bunu biliyorsun. Ben senin annen gibiyim.
Dinle amcacığım. Sana bir şeyler sakladığını söyleyip duruyorum. İzin ver göstereyim.
Bondita, hani nerede yemek? Bunlar çiçek.
Amcacığım, şey...
Loçan, sabah erkenden çiçeklere ihtiyacımız oluyor ama sabah pek vaktimiz olmadığı için ben onları akşamları topluyorum. Merak ettim. Kopal'ın eşi ne yemeğinden bahsediyor?
Beni dinle amca. Bana inanman lazım. O burada bir şeyler yiyordu.
Canım, beni böyle şeylerle suçlamamalısın. Yanlışımı ispatlamak istiyorsan en azından orucumu bitirmeme izin ver. Orucumun amacı böyle lekelenmemeli, öyle değil mi?
Ben doğruyu söylüyorum.
Yeter. Tamam artık. Tek kelime etme.
Benim söylediğim şeylere inanman gerekiyor amcacığım. Ben tam on beş tane börek saklıyordum. Bundan eminim. Eğer hala oradaysalar o zaman yanılmışımdır. Ama orada değillerse o zaman benim haklı olduğumu çok iyi anlarsın.
Sen şimdi Şubra kardeşi yeniden sınamak mı istiyorsun? Asla! Böylesine saf bir ruhu kirletmeye çalışarak bütün lanetleri üstüne çekmek mi istiyorsun?
Sorun değil amca. Sen elbette Şubra kardeşine inanıyorsun. Ama ben karım Bondita'ya ondan daha fazla inanıyorum.
Anirudh,
Şimdi gidip börekleri getireceğim ve sayacağım. Böylece gerçek anlaşılacak. Olur mu amca?
Orada daha az börek var çünkü bir kısmını gerçekten de yedim. Suçüstü yakalanacağım. Şimdi ne yapacağım?
Anirudh gerçeği ortaya çıkartacaktır. Ona dersini verdiğini görmek eğlenceli olacak. Nerede kaldı bu?
göster hadi.
Al Bondita. Say onları. Bu işe artık bir an önce son verelim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
Bak gördün mü amcacığım? Diğer on börek nerede sence? Eğer o yemediyse diğer on böreğe ne olduğunu sor bakalım.
Beni dinle. Açıkça söyle. Neden oruç tutuyormuş gibi yapıyorsun? Yoksa inan bana başın büyük belada demektir.
Neden ben yemiş olayım ki? Biliyorsun değil mi Kopal'ın babası? Orucum bitene kadar hiçbir şey yemeyeceğim. Ve de onlara dokunmayacağım.
O zaman börekler nerede? Söyle bakalım. Tamam söyleme. Yerini ben biliyorum. Eminim bu odada saklamışsındır. Hadi onları birlikte arayalım.
Tamam Bondita. Hadi arayalım. Bulalım bakalım.
O börekler burada küçük hanım.
İşte börekler bulundu değil mi amcacığım? Sana söylemiştim. Onları saklayıp yiyordu. Bondita onu suçüstü yakaladı.
Lütfen beni bağışla küçük hanım. Ama bu börekleri genç hanımın odasında bulmadım. Ben bunları...
Söyle, neden sustun? Onları nerede bulduğunu söyle. Bana öyle bakıp durma.
Efendim, yerde yağ lekeleri gördüm. Dışarıda. İzleri takip ettim ve bu börekleri Sampurna Hanım'ın bir tabağının içinde buldum. Evet efendim, orada buldum.
İyi ki Sampurna ve Küçük Hanım'ın konuştuklarını duydum.
Kim o?
Benim. Kalk ve buraya gel hemen. Kapıyı açma aptal kız. O börekleri aşırarak ne yaptığını sanıyordun söyler misin?
Çünkü çok acıkmıştım.
Bu aptallığın yüzünden planlarımı bozmak mı istiyorsun? Artık her şeyi benim halletmem gerekiyor. Şimdi Şubra, hemen o günlüğü gizlemelisin. Börek tabağını kapının dışında bırak. Ve çiçeklerle dolu tabağı da içeri al. Ve sakın ortalığa bırakma. Anladın mı?
Evet, evet.
Oyunumu bozabileceğini mi sanıyordun genç hanım? Hı? Benim planım böyle bir sebepten bozulmayacak. Bunun yerine oyunu biraz değiştirelim bakalım. Artık herkes senden şüphelenecek Sampurna.
Senin niyetin bizi utandırmak mı yoksa aklında başka şeyler de var mı? Söylesene. Bizi böyle bir duruma sokmak zorunda mıydın Bondita?
Hayır amcacığım. Lütfen inan bana. Yalan söylüyor.
Yeter! Dört kitap okumuş olmak, okula gidip gelmek bir şeyler bildiğin anlamına gelmiyor. Hem de tıpkı kocan gibi konuşuyorsun. Zaten bu evin saygınlığı da, itibarı da yanıp kül oldu. Yaptığının ölmüş kıymetli kayınvalidene saygısızlık olduğunu unutmayacağımızı mı sanıyorsun? Tanrı aşkına bir düşün, bir düşün. Onun sayesinde Şubra kardeş aramızda. O kendi çocuğunu kurtarmak ve orucunu tamamlamak için bütün bunları yapıyor, görmüyor musun? Ve sen onun dindar karakterinden şüphe mi ediyorsun? Bondita, sadece Şubra kardeşe saygısızlık etmedin. Aynı zamanda bize de saygısızlık ettin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.